yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz altmış sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa bin altı yüz seksen yedi. De ki, ben size, Allah'ın hazineleri benim yanımdadır, demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. De ki, görmeyenle gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? En'am Suresi, ellinci ayet, bu ayetten Hazreti Peygamber ile ilgili aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? A. İnsanüstü güçlere sahip değildir. B. Geleceği, Allah'ın bildirdiği kadar bilir. C. Onun özellikleri hiçbir peygamberde yoktur. D. Allah'ın emirlerine göre hareket etmektedir. Cevap, C. sekizinci Ben peygamberlerin ilki değilim, bana ve size ne yapılacağını da bilemem, ancak bana vahyedilene uyarım. Ben yalnızca açık bir uyarıcıyım. Ahkaf Suresi, dokuzuncu ayet, bu ayetten Hazreti Muhammed, S A V, ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz? A. Gelecekte olacakları bilemez. B. İnsanları uyarmakla görevlidir. C. Kur'an'a uymakla yükümlüdür. D. Peygamberlik zincirinin son halkasıdır. Cevap, D. dokuzuncu I. Vahiy ile ilgili açıklamalar yapması. iki. Örnek bir aile reisi olması. üç. İbadetle mükellef olması. dört. Allah'ın vahyini olduğu gibi iletmesi. Verilen ifadelerden hangileri Hazreti Muhammed'in, S A V, peygamberlik göreviyle ilgilidir? A. I V iki. B. I V dört. C. iki ve üç. D. üç ve dört. Cevap, B. onuncu Hazreti Muhammed, S A V, ile ilgili aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah güzel bir örnektir. Ahzab Suresi, yirmi birinci ayet. B'deki, ben kendim için, Allah'ın dilediği dışında ne bir fayda elde edebilirim ne de zarardan kurtulabilirim. Araf Suresi, yüz seksen sekizinci ayet. C'deki, ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Kehf Suresi, yüz onuncu ayet. D dediler ki, bu nasıl peygamber? Yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Furkan Suresi, yedinci ayet. Cevap, A. on birinci.
I. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. iki. Haccın nasıl yapılacağı ile ilgili kuralları benden öğreniniz. üç. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişiye hayır söylesin veya sussun. Verilen hadislerin hangisi Hazreti Muhammed'in S A V açıklayıcı özelliği ile ilgili değildir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. iki ve üç. Cevap B. on ikinci. Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi, yüz yedinci ayet, bu ayet ile doğrudan ilgili hadis aşağıdakilerden hangisidir? A. Ben ancak bir öğretmen olarak gönderildim. B. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. C. Beni Rabbim terbiye etti ve terbiyemi ne güzel yaptı. D. Ben lanet edici değil, merhamet edici olarak gönderildim. Cevap D. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz altmış sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.